Hepinize hoş geldiniz diyorum. Çarşamba etkinliğimizde bu sefer bambaşka bir yere gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Başka bir kıtaya doğru gidiyoruz. İtalya'dayız. Orada Aziz Petrus Bazilikası'nı gezeceğiz, tanıyacağız. Oralarda neler olduğunu göreceğiz. Tabii ki bu sırada da bizim bir rehberimiz olacak. Rehberimiz Ayşe Tonyalı. Şimdi kendisini dinliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için Ayşe Tonyalı.
Herkese merhaba, ben Ayşe Tonyalı. 30 yıldır aktif olarak yurt içi ve yurt dışında profesyonel turist rehberliği yapıyorum. Sanal ortamda bu ilk anlatımım. Umarım iyi bir iş çıkar ve umarım izleyenlere ufak bir katkım olur. Konumuz İtalya'nın başkenti Roma sınırları içinde bulunan Papalığın merkezi Vatikan'ın en görkemli binası Aziz Petrus, yani San Pietro Bazilikası. Etrafı yüksek duvarlarla çevrili, her isteyenin elini kolunu sallaya sallaya giremediği, tüm kurumlarıyla tam ve özerk bir şehir devleti Vatikan. Aynı zamanda dünyanın en küçük ve en zengin devleti. Halka açık kısımları ise müzeler ve haritada kırmızı görünen bölüm, yani San Pietro Kilisesi ve meydanı. Gerçekten ihtişamlı bir yapı. Rönesans ve erken barok sanatının beraber görülebildiği hoş bir örnek. Burası Via della Conciliazione Caddesi. Roma'da buraya gelmek için mutlaka San Pietro demelisiniz. Vatikan derseniz kendinizi müzelerde bulursunuz. Yani burası I Musei Vaticani. Tabi hazır Roma'dayken müzeleri de görelim diyorsanız, öyle bir niyetiniz varsa internetten mutlaka biletinizi önceden alın ki saatlerce sıra beklemeyin. Piazza di San Pietro, dünyanın en önemli ve en tanınmış meydanlarından biri. Barok sanatının öncülerinden Bernini tasarlamış bu meydanı ve 1656-1667 yılları arasında düzenlemiş. Onun mimarlık alanındaki en son ve en önemli eseri bu meydan. Ki sanatçının imzasını taşıyan birçok meydan daha var Roma'da. Burada 284 adet sütunun dörderli sıralar halinde yerleştirilmesiyle elips biçimli revaklar oluşturulmuş ve yapının kolları gibi düşünülmüş bu revaklar. Tüm dünyaya, tüm Hristiyanlığa açtığı kolları. Meydan ise Hristiyanlığın merkezi, kilisenin kucağı.
Revakların üzerindeki 140 adet heykel papalar ve azizler. Bernini'nin öğrencileri yapmış. Meydanın ortasındaki dikili taş 25,5 metre yüksekliğinde ve Roma'da üzerinde yazıt olmayan tek örnek. Roma İmparatorluk döneminde Eliapolis Mısır'dan getirtilmiş, Circo Massimo hipodromuna konmuş. 1586'da ise bu meydana taşınıyor. Meydanlara dikili taş koymak ki İstanbul'da da bir sürü örneği var bu dikili taşların, Antik Roma şehir mimarisi geleneği ve Rönesans döneminde tekrar karşımıza çıkıyor bu gelenek. Meydanlar dikili taş ve çeşmelerle bezeniyor. Dikili taşın yanlarındaki çeşmelerden bu öndeki Fontana'ya ait, diğeri ise Maderno'ya. Revakların arkasında görünen bina ise Vatikan Kütüphanesi'nin bir bölümü. Ve Papa zaman zaman kütüphanenin penceresinden meydandaki halkı selamlar, kutsar. 13 Mayıs 1981'de Mehmet Ali Ağca'nın Papa II. Jean Paul suikasti bu Maderno çeşmesiyle Dikili Taş arasında bu meydanda gerçekleşiyor. Bir başka özellik ise dikili taş ile çeşmeler arasındaki bir noktadan revaklardaki dörtlü sütun sıraları tek sütunmuş gibi görünüyor ki mimaride böyle bir hesaplamayı Mimar Sinan 1568-1576 yılları arasında inşa etti. Edirne Selimiye Camii'nin minarelerinde uygulamış. Caminin dört olan minareleri şehrin belli noktalarından bakıldığında iki gibi görünüyor. Koca Sinan'ın ustalık eseridir Selimiye Camii. Öyle naif, mütevazi gibi görünse de aslında çok heybetlidir. Peki böylesi ihtişamlı bir yapı niye yapılmış San Petrus, Aziz Petrus adına? Kim bu Aziz? Niye İtalya? Niye Roma gibi soruları cevaplayalım. Aziz Petrus ilk havari ve ilk papa. Hazreti İsa çarmıha gerildikten sonra onun bütün havarileri o zaman bilinen dünyanın ki Roma İmparatorluğu topraklarının dört bir yanına dağılırlar. Tabii ki amaç Hristiyanlığı yaymak. Petrus önce Antakya'ya gelir. İlk kiliseyi burada oluşturur. Oluşturur diyorum çünkü o dönemlerde kilise bir binayı değil bir toplumu işaret etmekte. Ve Antakya'dan gemiyle Roma'ya geçer. Yani imparatorluğun başkenti. 1 milyon nüfusu var Roma'nın ve Hristiyanlığı Roma'da tanıtmak, yaymak, tüm dünyaya bu yeni dini anlatabilmek, tüm dünyayı Hristiyanlaştırabilmek.
Petrus 25 yıl kadar Roma'da çalışıyor. Yani çalışmalarını sürdürüyor. Bu arada İsa ona görünüyor ve diyor ki senin mezarının olduğu yer benim dinimin merkezi olacaktır ve ben sana göklerin anahtarını vereceğim. İşte bu resim Hazreti İsa'nın Petrus'a cennetin anahtarını verme sahnesi. 25 yıllık çalışmadan sonra Petrus deşifre oluyor, yakalanıyor veya teslim oluyor. Ters olarak çarmıha geriliyor. Ve bu ters çarmıha gerilme onun kendi isteği. Hemen de kabul ediyorlar çünkü daha çok acı çekeceğini düşünüyorlar. Petrus ise Hazreti İsa'yı geçemeyeceğini, onunla aynı biçimde cezalandırılmayı hak etmediğini düşünüyor. Şehit edildiği yer Neron Hipodromu ve hemen yakınındaki nekropole defnediliyor ki bugün bu Neron Hipodromu'nun üstünde işte Aziz Petrus Kilisesi ve Vatikan var. Onun mezarının üzerine ilk kilise milattan sonra 4. yüzyılda 1. Konstantinus'un emriyle bazilika planlı yapılıyor. 15. yüzyılın başlarında yıkılmaya yüz tutuyor bu yapı ve yenilenmesine ise 1506'da Papa II. Julius karar veriyor. Bu yeni kilise önce Yunan haçı planlı, daha sonra Latin haçı planına çevriliyor. İnşaat tam 120 yıl sürüyor. Ve Michelangelo, Bernini, Maderno, Bramante, Fontana, Raffaello gibi birçok sanatçı inşaatın yapımına katkıda bulunuyor. Yapı malzemesi olarak ise devşirme diye adlandırdığımız Antik Roma yapılarından yararlanılmış, Kolezyum gibi. Kilisenin ön cephesi 115 metre genişlikte ve yaklaşık 45 metre yükseklikte. 8 sütun ve 4 destek üzerine oturtulmuş. En üstteki heykeller 6 metre boyunda. Ortada Hazreti İsa kutsal haçla beraber betimlenmiş ve 12 havari. Yine ön cephenin üçgen alınlığının altındaki balkondan ise Papa özel günlerde ve dini bayramlarda halkı selamlar, kutsar, konuşma yapar. Kubbe Michelangelo'nun tasarımı. 1546-1564 yılları arasında işin başında kendisi var. Fakat eserinin son safhalarındayken vefat ediyor ve 1590'da diğer meslektaşları tamamlıyorlar kubbeyi. Kubbenin yüksekliği dışarıdan 135 metre, içeriden ise 132,5 metre, çapı 42,5 metre.
16 eşit parçaya bölünmüş ve mozaiklerle süslenmiş. Kubbenin ana mekanla buluştuğu noktada çepeçevre ki pencerelerin altındaki altın varak kısmın üstünde yarı Latince yarı Yunanca "Senin mezarının olduğu yer benim dinimin merkezi olacaktır" cümlesi ikişer metrelik harflerle yazılmış. İşte bu harflerin boyutu göz önünde bulundurulduğunda kubbenin yüksekliği daha kolay algılanıyor. Evet, şimdi meydanın sağındaki revaklarda bazilikaya girmek üzere güvenlik kontrolü sırasındayız. Yanınızda bıçak, çakı, makas gibi kesici ve delici aletler olmaması gerekiyor. Kontrolden sonra sola dönüp kilisenin girişine ilerlerken sağ tarafta Papa'nın 100 kişilik İsviçreli ve Katolik olması şart olan muhafızları görülüyor. Ortaçağ kıyafetlerinin tasarımını ise Michelangelo yaptı diye biliniyor. Bu ise Aziz Paul, asıl adı Saul, Tarsuslu. O da Petrus gibi Roma şehrinin koruyucu azizi. Elinde bir yazıt, bir kitapla tasvir edilir hep. Oysa bir İncil yazarı değildir. Ama İncil'in önemli bir bölümünü onun yazıları ve mektupları oluşturur. Hristiyanlığın yönünü belirlemekte öncüdür Paul. Ve meşhur baca, yeni papanın seçildiğini müjdeleyen beyaz duman. Bu heykelden hemen sonra ise kıyafet kontrolü var. Kadın ve erkek herkes diz altından omuzlar dahil kapalı, kapalı olması gerekiyor. Erkekler kiliseye girerken şapkaları varsa eğer çıkarmaları lazım. Kadınların başlarını örtmesi şart değil. Aziz Petrus'un heykeli çıkışta Paul heykelinin hizasında elinde cennetin anahtarıyla tasvir edilir. Kiliseye giriş için çeşitli sanatçıların eseri olan 5 kapı var. Bu kapı en önemlisi, kutsal kapı, en sağdaki son kapı. Normal şartlarda 25 yılda bir açılıyor. Bütün o yıl boyunca girişler bu kapıdan gerçekleşiyor ve inanışa göre bu kapıdan geçenlerin günahlarının affolunduğuna, cennete gidileceğine inanılıyor. Rutin açılış 2000'de olmuştu. Daha sonraki 2025'te olacaktı ki yine olacak. Fakat Papa Francis 2015 Aralık ayında olağanüstü jübile yılı açılışı yaptı. Kasım 2016'ya kadar kapı açık kaldı.
Ve içerideyiz. Kilisenin yüz ölçümü 15.160 metrekare, uzunluğu 186 metre, genişliği ise 137,5 metre. Bu ölçüleriyle dünyanın en büyük kilisesi olarak biliniyor. Ki sağ taraftaki resimde kırmızı paravanla çevrili orta bölümün zemininde dünyadaki diğer kiliselerin ölçüleri işaretlenmiş. Kişi kapasitesi olarak ben 30 yıldır 80 bin diye biliyordum. Hani bu sunumu hazırlarken net internete de bir daha bir bakayım dedim. Vallahi bir sürü rakam belirtilmiş. 60 bin diyen var, 20 bin diyen var. Hani 300 bin diyeni bile var. Tabii meydanın kapasitesiyle beraber bu 300 bin hatta fazlası olasıdır. Evet, Pieta yani merhamet, Michelangelo'nun gençlik yıllarına ait. 1972'deki bir saldırıdan sonra kurşun geçirmez camla korunuyor. Bu eserde İsa çarmıhtan indirildikten sonra onun cansız bedenini Hazreti Meryem'in kucağında görüyoruz. Onurlu bir ölümün ve acının simgesini betimlemiş sanatçı burada. Burada Meryem'in yüzü, bu heykelde Meryem'in yüzü oldukça genç. Oysa o dönemler Meryem 50'li yaşlarda olması gerekiyor. Sanatçı bunun açıklamasını şöyle yapmış. Meryem günahsızdır, saftır. O yüzden günahsız bir insanın yüzü hep genç olacaktır. Bazı sanat eleştirmenleri ise diyor ki Michelangelo bu heykeli yaparken 6 yaşında kaybettiği annesini anımsayarak yapmış. O yüzden Meryem'in yüzü genç. Bir diğer ayrıntı ise yine Meryem figüründe kollarına bakacak olursanız oldukça kaslı. Bunun açıklamasını ise o dönemlerde kadınlar modellik yapmıyorlar. Dolayısıyla da Michelangelo da hiç evlenmemiş, kadın vücudunu tanımıyor ve heykellerinde, resimlerinde genç erkek modelleri kullanılıyor. Dolayısıyla da kadın figürleri kaslı olarak karşımıza çıkıyor. Aziz Petrus'un bronz heykeli Arnolfo di Cambio'nun bir eseri. Ana kubbe altına gelmeden sağda. Bu heykelin ayaklarına dokunulup dua edilir, dilekte bulunulur, kutsanılır. Baldacchino, baldaken veya çardak, Papa'nın altarı, Petrus'un mezarının üzerine ana kubbenin hemen altına yapılmış. Bernini'nin bir eseri barok stilde, yani abartılı süslemeler söz konusu. Yüksekliği 35 metre.
Malzemesi Pantheon'dan eritilerek getirilen bronz, 45 bin kilo bronz kullanıldığı söyleniyor. Pantheon Roma dönemi yapısı, tüm pagan tanrılarına adanmış tapınak demek. Azize Elena, 1. Konstantin'in annesi, kutsal hacı buluyor ve bu haçtan aldığı 3 parçayı Kudüs, Roma ve İstanbul'a götürüyor. Ve tabii Azize kabul ediliyor. Onun figürlerine Kapadokya kiliselerinde de fazlaca rastlıyoruz. Papa'nın tahtı kilisenin apsis bölümünde, yani camilerdeki mihrap. Tabii bu da Bernini'nin barok sanatı abartılı olarak burada da karşımıza çıkıyor. Tahtı 4 kardinal tutuyor. Öndeki ikisi Katolik ve Ortodoks kiliselerini simgeliyor. Bronz malzeme yine Pantheon'dan. Kilisedeki yüzlerce mezar anıtından biri Papa 7. Alexander'ın. Tabii bu da Bernini'nin, çünkü yine barok stili, o abartılı stili yine burada da görüyoruz. Bernini'nin kilisedeki son çalışması, ortadaki heykelin dört tarafında gerçek, adalet, yardımseverlik ve basiretin alegorik figürleri canlandırılmış. Toprak altında bir iskelet var ve zamanı simgeleyen kum saatiyle betimlenmiş. Anlatılmak istenen ise hayatını adalet, gerçek, yardımseverlik için kullan. Nasıl olsa herkes ölecek. Aslında anlatılacak çok şey var ama zamandan ötürü bitirmek durumundayım. Kiliseden çıkış sağ taraftan ama kubbeye gitmek isteyenler, kubbeye çıkmak isteyenler kutsal kapıyı geçince solda bilet gişeleri var. Merdivenle çıkış 8 euro, asansörle 10 euro. Fakat asansörle çıktıktan sonra da en tepeye ulaşmak için 500 küsur daha merdiven var. Fakat hani güzel bir Roma manzarası ve Vatikan manzarası görmek istiyorsanız tabii ki tavsiye edeceğim bir aktivite. Roma'yı da belki beraber, beraber gezeriz. Katılımınız için teşekkürler. Sevgiyle kalın.
Rehberimiz Ayşe Tonyalı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi bambaşka yerlere götürdüğü, bambaşka şeyler tanıttığı için. Yine başka bir çarşamba etkinliğimizde birlikte olmak üzere hepinize hoşça kalın diyorum.